Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Ben Murat Temiz. Biraz karmaşık görünüyor. Bayağı bir karmaşık görünüyor ama sorun değil. Şimdi dostlar, elimde bir tane araba farı var. Çift yönü. Dostlar ses geliyor dışarıdan, kusura bakmayın. Araba farı bu. Arkası fanlı. Yani geri dönüşümden aldım. Çalışıyor. 12 voltla çalışıyor ama. 12 voltla. Artılı, eksili. Bu sağlam zaten. Bu fanlı. Şimdi ben bunu el lambası yapmak istedim. Eskisinde bir tane vardı. Söktüm. Ledlerini aldım. El lambası yapmak için. Bu gördüğünüz bu bilgisayar işlemci alüminyum fan soğutması. Üzerinde fan da vardı. Fanını attım. Alüminyum aldım. Şu görmüş olduğunuz sağlı sollu. Üzerine biraz daha ince alüminyum ekledim. Yüksek olsun diye. Bu çok içeride kaldığı için. Neyse dostlar, arkadaşlar kusura bakmayın. Bayağı bir ses geliyor dışarıdan. Neyse dostlar, bu görmüş olduğunuzda nasıl söyleyeyim ledlerimizin yani işlemcisi diyelim. İşlemcisi. Üzerinde birkaç tane parça var. Nasıl bir parça var size nasıl göstereyim bilmiyorum ama bildiğiniz dirençler yani küçük küçük. Bir de arkasında ısınan bir parçası vardı. Üzerine demir koydum soğutmak için. Bir somun soğutmak için dostlar. Sonrası işte bayağı bir emek çektik. Bu görmüş olduklarınızda gri, pardon kahverengi nedir artık, termal macun soğutması için, aradaki boşlukları doldurup daha çabuk soğutması için yaptık. Sağlı sollu iki tane var. Hepsi dört kablo merkeze buluşuyor. Dediğim gibi dostlar. Bu da işlemcisi var bunun. Artık işlemci demiyorum da parçaları yani. Güçlendirmek için herhalde. O da küçük yani. Neyse dostlar. Sizin yapmanızı bilmem. Belki siz yaparsanız daha farklı şeyler yaparsınız. Videoyu uzatmamak için. Sonrası dostlar, yine burada daha önceki videolarda ifade ettiğim gibi 3 tane pil dostlar. 3 tane pilimiz 12 volt yapar. 4, 4, 8, 4 daha 12 yapar. Dostlar toplam 6 pil var. 2 tanesini paralel bağlandım. Toplam 3 adet yapıyor paralel şekilde. Yani 3 yaparsanız ben mah değeri 5000 diyelim. Bir pil yanına bir tane daha koyarsanız, dur dostlar size daha iyi ifade etmek için Dostlar bu şekilde 2000 mah diyelim. Bunları böyle birleştirirsek güçlü oluyor. Artı artı eksi eksi. Bu şekilde burada o kadar pil var yani. Toplamda 6 adet pilimiz var. 12 volt yapıyor. Dostlar yanlış anlamayın ha. Dediğim gibi eksi eksi artı artı. Ama artı eksi yaparsanız 8 volt yapıyor bu şekilde. Dostlar ya yanlış olmasın. Neyse dostlar, şarj yerimiz, anahtarlama, dediğim gibi şarj yerimiz ve anahtarlama. Dostlar kaç saat yanar? Video çekmeden önce bir 20 dakika test ettim. Isınıyor ama bayağı ısınıyor. Aslında bu şekilde olmaz ama ne kadar gider bilmiyorum. Ama yanma süresi muhtemelen 4 saat yanar diye düşünüyorum. 4 saat. Abi pillerimizin gücüne bağlı. Bu pillerin mah değerleri 1000 mah değerinde ama idare eder diyelim. Şimdi dostlar yanma süresine bakalım. Yani yanma süresi deyince ışığına bakalım. Ne kadar yanıyor. Anahtarlamadan açıyoruz. Dostlar videodan göründüğü gibi ama normalde çok şiddetli bir ışık veriyor. Adamın gözünü alıyor. Çok şiddetli yanıyor. İnşallah bir sorun çıkmaz. Arabada sorun çıkmadığına göre tabi araba farklı bir şey. Arabamız yok ama. Yani dostlar göründüğü gibi çok şiddetli yanıyor aslında. Dostlar bir de lambayı kapatayım hele. Şimdi açıyorum. Dostlar bir de bu arada bu pillerimiz biraz azalmıştı. 11 voltun altına inmişti. Dediğim gibi artık dostlar siz daha güzel bir şey yaparsınız. Siz daha iyisini yaparsınız. Geri dönüşüme hemen hemen de her şey geliyor dostlar. Dediğim gibi bunu toparlayacağız. Sevgili dostlar bu şekilde yaptık. Tabi bu kadar görünecek. Ben istedim ki daha güzel bir şey yapmak için ama şöyle bir şey düşündüm. Böyle bir şey düşündüm ama gerek duymadım ama aslında sizin için bir denemesini yapacağım.
Dostlar, kısa devre yapar diye çekiniyorum ama bu şimdi çok felaket ısınıyor buralar. Silikon eriyecek. Silikon hamur gibi olacak. Dostlar, durun bak. Acaba evet dostlar. Yani elektrik geçiyor bundan. Dostlar, gerek duymadım buna. Biraz yamuk oluyor. Kenarı lambanın kenarına geliyor. Biraz ışık kısıyor. Gerek duymadım. Bu şekilde daha iyi. Güzel bir geri dönüşümü, yani güzel bir şekilde geri dönüşümden aldık, çevirdik. Lamba sallan, şey, pardon, cam sallanıyor, sorun değil. Herkese saygılar diyorum.